Şimdi öncelikle benim için ben şunu söylemiştim. Silivri'ye taş üstüne taş koyan herkese teşekkür edeceğim. Geliş nedenim Silivri'ye hizmet etmek. Geldikten sonra da gerideki, gerideki çok çözülemeyecek problemleri devri sabık yaratma mantığıyla da kaşıyarak bir belediyecilik yap-, yapmayacağımı söylemiştim. Halen de öyle yapıyorum. Ee, benim için en büyük, en büyük esasında mahkeme neresi biliyor musunuz? Şu, şurada kalbinizde, vicdanınızda yaptığınız muhasebe. Kamuoyunun da bir vicdanı var Cem Bey. Şimdi bu kamuoyu vicdanı sizi yargılarken veya sizi bir yere oturturken oradaki esasında o kamuoyu vicdanındaki aklanmanız veya kabul görmeniz en önemlisi. Benim tekrar söylüyorum bir devri sabık yaratma gibi bir derdim yok. Eskinin inciyle boncuğuyla oynama, karıştırma, onları e, deşifre etme gibi bir derdim yok. Ama ben de bir siyasetçiyim ve belediye başkanıyım. Yani belediyenin sosyal belediyecilik yaptığını iddia eden kişilerin sosyal belediyecilik yapmadıklarını, belediyenin kaynaklarıyla, belediyenin imkanlarıyla bir liralık işi işin kolayına kaçıp müteahhitlere e, ihale ederek üç liraya, beş liraya yaptırdıklarını ifade ettim. Rakamlarla ifade ediyorum. İlkokul çocuğunu anlatır gibi anlatıyorum. Onun için benim sizin ifade ettiğiniz gibi bir derdim yok. Öyle bir vaktim de yok. Benim derdim, benim derdim ayağa kalkmış, yürümeye başlamış Silivri Belediyesi yirmi birde koşturmak, iki bin yirmi ikide koşturmak, seçim sattım haline girene kadar hizmetle buluşmuş bir onun için benim için kamuoyu vicdanı her şeyden önemli. Silivri'de belediye başkanlığı biter, makamlar gider, koltuklar gider. Çarşı meydanında yürür, o esnaf arkadaşların sizin kolunuzdan dükkanına sokup çay ikram etmek için yarışmaları benim için mahkemedir, şeydir, değerdir. Onun için sizin ifade e, düşünmüyorum. Böyle de bir derdim yok. E, ama şöyle de bir şey var. Bazen kağıt üzerinde her şeyin normal olduğu ama kamu vicdanının kanadığı, yaralandığı olaylar vardır. Onların da birçoğunu Silivri'de, Silivri Belediyesi'nde görüyoruz. Ama benim yönetimimde, benim belediye başkanlığı dönemimde böyle bir nokta kadar şey kimse göremeyecek. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.